Ahmet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ahmet telefona bakıyor.
Oo, yendi bu.
Ne yapıyorsun öyle? Telefona mı bakıyorsun? Uh, telefona bakıyor. Küçücük bebek. Değil mi? Bakıyor böyle, şarkı dinliyor. Ahmet. Kimin telefon? Telefon kimin? Hı? Kimin telefon? Peki babanın. Babanın telefon, babanın. Hı? Nerede baba? Baba. Telefonu inceliyor. Dur. Dur bunu böyle yapayım. Heh. Şöyle yapalım. Dur sesini açayım, dur. Yok mu sesi? Şöyle yap. Evet, şarkı. En sevdiğimiz şarkı değil mi? Karpuz Adam. Dur. Evet, telefonda şarkı dinliyor Ahmet. Ahmet telefonda şarkı dinliyor. Değil mi anne? Aşkım. Şarkı mı dinliyorsun sen öyle? Hmm. Bak ne diyor öyle karpuz adam. Değil mi? Ahmet'in telefon keyfi. Hı? Ahmet'in telefon keyfi şu an keyfi çok yerinde. Almış babasının telefonunu. Aha böyle dinliyor. Heh. Oo. Sen öyle niye bakıyorsun öyle? Hı? Niye bakıyorsun öyle sen? Hı? Şarkı dinliyor. Ahmet şarkı dinliyor. Evet. Güzel güzel şarkı. Heh. Bunun da. Evet. Öyle dikkatlice dinliyor ki. <laughs>